Cümleten selamun aleyküm. Evet, o gün beklediğiniz gün geldi. Çekilişimizin ikinci partı. İlk partı ben riya olmasın, yani gösteriş olmasın diye video halinde sunmamıştım. Ancak bazıları inanmamış falan arkadaşlar. E, burada can, canlı canlı gözünüzün önünde çekilişi yaptık ve sonucunu açıklıyorum. E, öncelikle aktif kullanıcılar tarafından seçildiğini unutmayın. Aktif kullanıcılar tarafından seçiliyor ve e, uygulama seçtikten sonra yaptığı davranışları falan da gösteriyor. Onun için arkadaşlar herkes aktif olmaya çalışsın. Şimdi geçelim önemli konuya arkadaşlar. Kazananı açıklamadan önce bir sonraki çekilişte neler yapmanız gerektiğini tek tek anlatacağım. İlk önce arkadaşlar bu videoyu izleyen sen. Yapmak gereken en az bir videomu beğenmek. İkinci yapman gereken güzel bir yorum atmak. Yani böyle destekleyecek bir yorum atmak. Çünkü motive olmam çok şart. Üçüncü kural ise arkadaşlar aktif kullanıcı olmak. Evet, aktif kullanıcı olmayan çok kişi var. Ve çekiliş yaparken gördüm. kırk iki kişi, ancak aktif on yedi kişi, on beş kişi vardı. Onun için ben de o on beş kişiye e, şey olmasın diye, o aktif on beş kişiye e, hakları geçmesin diye. Çünkü o kadar uğraşıyorlar çekilişi kazanmak için. Onun için aktif kullanıcılardan seçeceğim arkadaşlar. Yani üç kuralınız var. Şu an ekranda yazıyordur. bir. Bir videoma like atmak. iki. Zaten abone olmanız ve bildirimleri açmanız <clears throat> önemli arkadaşlar. Bildirimleri açmanız lazım. Bu şeyde, bu e, çekilişte bildirimleri açanlar arasından seçmedim. Çünkü açan neredeyse yok. Birkaç kişi hariç kimse bildirimleri açmamış arkadaşlar. Onun için bildirim, bildirimleri açmak çok önemli. Bunu da söyledim. Bir de aktif kullanıcı olmak. Aktif kullanıcı olmazsanız arkadaşlar çekilişe katılamıyorsunuz. Bunu da söyleyeyim. Güzel bir yorum. Ee, şu an ekranda saydım arkadaşlar. Çok fazla uzatmıyorum. Diğer çekiliş haftaya cumartesi. Hani bu videoyu neden çekiyorum? Gösteriş falan için değil arkadaşlar. Hani belki küçük kardeşlerimiz vardır. Gösteriş için değil yani bu video. Daha çok inanmayanlar için. Ben arkadaşlar çekilişleri nasıl yapıyorum? Bunu da isterseniz açıklarım bir sonraki çekilişte. Ancak şimdi çok konuşmayacağım. Video uzun olmasını istemiyorum. Ve kazanan kişi karşınızda arkadaşlar. üç, iki, bir ve boom! Hayırlı olsun kardeşim. Instagram'dan bana ulaş. Ve arkadaşlar kazanan kişinin yorumları da şu an ekrana çıktı. Çok teşekkür ederim kardeşim bana desteklerin için, attığın yorumlar ve like'lar için. Kaç tane like atmış şu an ekranda yazıyordur. Gerçekten güzel destek veriyorsun. Ee, bunun için kazandığın, umarım ihtiyacın vardır. Yani ihtiyacın yoksa bilmiyorum ama umarım ihtiyacın vardır. Güle güle harca. Harcadıkça beni hatırla. Bu videonun da yorumlarında e, bulunmanı bekliyorum kardeşim. Kendine iyi bak. Evet arkadaşlar, siz de üzülmeyin. Daha önümüzde iki üç çekiliş daha kaldı. Ondan sonra otuz liralık kodlara başlayacağız. otuz T L değerinde kodlara. O da işinizi fazlasıyla görecektir diye tahmin ediyorum. Google Play kodları, yani iOS'unuz varsa bunlar geçerli değil. Ee, üzgünüm. Çünkü Google Play kodları. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Video çok uzun oldu. Bay bay.